Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dördün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada İçim marka yüzde üç yağlı yoğurt olacak, üç kilosu yüz dört elli. Sek az yağlı ayran yüz yetmiş mililitresi dört doksan beş. Altın Kılıç markasından çilekli kefir olacak, bir litresi kırk dokuz elli. Aytaç piliç jülyen sosis olacak, beş yüz gramı altmış beş lira. Namet soslu dana döner olacak, üç yüz gramlık paketi yüz dokuz lira. Erpiliç markasından piliç parmak köfte geliyor, beş yüz gramlık paketi elli dokuz elli. Tada marka mısır konservesi gelecek, üçlü paketi kırk beş lira. Kaanlar marka siyah zeytin Akhisar usulü bir kilosu yüz kırk dört elli. Aret marka ilikli kemik suyu olacak, fiyatı dokuz yetmiş beş. Fide marka ilikli kemik suyu da olacak, dört yüz seksen gramlık kavanoz fiyatı yirmi iki elli. Fide marka ton balığı da gelecek, seksen gramlık kutu fiyatı on dokuz yetmiş beş. Barilla marka mini midye makarna olacak, beş yüz gramlık kutusu yirmi altı lira. Barilla marka deniz kabuğu makarnası da olacak, beş yüz gramlık kutusu yirmi altı lira. Barilla marka bukle makarna da olacak, beş yüz gramlık kutusu yirmi altı lira. Barilla marka tam buğday kalem makarna da geliyor, dört yüz gramlık kutusu yirmi altı lira. Barilla tam buğday spagetti makarna olacak, dört yüz gramlık paketi yirmi altı lira. Filiz marka sebzeli burgu makarna olacak, üç yüz elli gramı on sekiz elli. Pastavilla lazanya beş yüz gram altmış dokuz lira. Knorr marka peynirli makarna olacak, fiyatı yirmi dört elli. Tukaş marka ketçap geliyor, fiyatı otuz dokuz yetmiş beş. Tukaş marka mayonez de olacak, fiyatı kırk iki yetmiş beş. Knorr tavuk bulyon yirmi dörtlü paketi otuz dokuz elli. Crunch kakaolu tahıl gevreği Koko dört yüz gramlık paketi otuz dokuz yetmiş beş. Yağ haşlanmış çeşitleri olacak, fiyatı on altı yetmiş beş. Sos çeşitleri geliyor, adet fiyatı yirmi dokuz yetmiş beş. Gurme sos çeşitleri de olacak, fiyatı yirmi dört yetmiş beş. Kremi sos makarna sosları olacak, adet fiyatı otuz dokuz yetmiş beş. Halka kalamar olacak yüzde elli glaze beş yüz gramlık paket fiyatı seksen dokuz lira. Uskumru geliyor dilimli yüzde on glaze beş yüz gramlık paketi altmış beş lira. Süperfresh patates de geliyor, paketi yetmiş dokuz elli. Banvit marka çıtır burger geliyor, fiyatı doksan dokuz lira. Aytaç Şef Burger de gelecek, fiyatı yüz beş lira. Keskinoğlu markasından Meksikan şat tavuk parçaları gelecek, beş yüz gramlık paket fiyatı seksen beş lira. Green Mode markasından bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri gelecek, yirmili paketler yirmi iki elli. Simbat kavrulmuş kaju gelecek, üç yüz gramı yüz beş lira. Simbat marka kavrulmuş badem de olacak, üç yüz gramı yüz dokuz lira. Simbat çiğ badem de geliyor, üç yüz gramlık paket fiyatı yüz dokuz lira. Tuzlu Dakota çekirdek de olacak, yüz elli gramlık paketi on lira.
Simbat marka fındıklı kuru yemiş bar gelecek. Dörtlü paketi otuz dokuz elli. Deniz tuzlu tortilla mısır cipsi olacak yüz otuz gramlık paketi on altı elli. Meyveli marka meyveli içecek çeşitleri olacak bir litrelik şişe fiyatları on dokuz elli. Bip soğuk kahve çeşitleri gelecek on altılı paketi kırk dört elli. Nesquik çikolatalı içecek tozu gelecek. Yanında matara setiyle birlikte fiyatı doksan dört elli. Miskos gofret geliyor kutusu elli dokuz elli. Rixi Rings mısır çerezi de olacak fiyatı on yedi elli. Kocatepe Türk kahvesi geliyor yüz gramlık paketi yirmi dokuz elli. Lipton soğuk çay fiyatı on dokuz elli. Limi marka aromalı içecek limonata gelecek üç litresi otuz dört elli. Red Bull marka enerji içeceği olacak fiyatı yirmi altı lira. Bütün fındıklı çikolata kaplı dolgulu gofret geliyor fiyatı yirmi üç elli. Kinder Bueno fındıklı kremalı sütlü çikolata kaplı gofret de olacak fiyatı yirmi bir elli. Svito yumuşak şeker marshmallowlu fiyatı yirmi dört elli. Sarıyer gazlı içecek portakal fiyatı yirmi yedi elli. Sarıyer gazlı içecek kola otuz bir elli. Dimes Cool Mix de olacak kutusu otuz dört elli. Ariel sıvı deterjan adet fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Desto Premium sıvı bulaşık deterjanı da olacak fiyatı yirmi dokuz elli. Doğa marka Arap sabunu geliyor bir litresi otuz altı elli. Sunlet ampul dokuz voltluk gün ışığı fiyatı yirmi sekiz elli. Naturlav markasından mantar led abajur geliyor. Rose ve gold renginde adet fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Naturlav markasından yaprak led ışık zinciri de olacak yirmi led fiyatı yetmiş dokuz lira. Yine Naturlav markasından metal gold ayna geliyor siyah ve gold renginde fiyatı yüz yetmiş beş lira. Elle Home markasından bambu çubuklu oda kokusu olacak iki yüz mililitrelik fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Elle Home markasından dekoratif mum olacak fiyatı yüz kırk dokuz lira. Dekoratif çok amaçlı midi askı gelecek gold ve siyah renginde adet fiyatı yüz elli beş lira. Naturlav markasından dekoratif obje geliyor ananas ve armut şeklinde adet fiyatı yüz yirmi beş lira. Yine Naturlav markasından metal fotoğraf çerçevesi olacak siyah ve gold renginde adet fiyatı yüz dokuz lira. Naturlav marka anahtarlıklar olacak adet fiyatı otuz dokuz lira. Hasır organizer çanta gelecek orta boyu yüz on beş lira. Hasır organizer çantanın büyük boyu da var fiyatı yüz kırk beş lira. Golden Rose markasından likit ruj soft matte renkleri geliyor fiyatı doksan beş lira. Golden Rose markasından kahverengi maskara da olacak fiyatı yüz beş lira. Golden Rose markasından oje çeşitleri de geliyor adet fiyatı otuz beş lira. Patik çorap çeşitleri gelecek kadın ve erkek için fiyatı on altı elli. Duş jeli çeşitleri olacak altı yüz elli mililitrelik adet fiyatı yetmiş beş lira. Head and Shoulders marka şampuan derma olacak X Pro üç yüz elli mililitrelik şişe fiyatı yüz on dokuz elli.
Head and Shoulders saç balsamı Derma X Pro olacak, yüz kırk beş mililitrelik şişe fiyatı yüz on beş lira. Dermokil el ayak maskesi geliyor nemlendirici, fiyatı otuz beş lira. Fön suyu da olacak iki yüz kırk mililitrelik, fiyatı doksan dokuz lira. Nivgen marka gözaltı bakım kremi gelecek, fiyatı elli dokuz lira. Nivgen marka nemlendirici yüz bakım kremi de olacak, fiyatı altmış beş lira. Yine Nivgen markasından yüz bakım serumu da olacak, fiyatı yetmiş dokuz lira. Rapid Chronic Men Roll On kadın ve erkek için geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Rapid Chronic Men deodorant kadın ve erkek için olacak, fiyatı otuz yedi elli. Rapid Chronic Men markasından parfüm kadın ve erkek için geliyor, fiyatı seksen dokuz elli. Sleepy Extra Mega Hijyenik Pet gece için geliyor, otuz altılı paketi yetmiş sekiz elli. Sleepy Extra Mega Hijyenik Pet normal kırk sekizli paketi yetmiş sekiz elli. Deep Fresh markasından yüzey temizleyici mendil geliyor, üçlü paketi doksan dokuz lira. Koroplast çok amaçlı ıslak havlu geliyor, otuzlu paketi otuz iki elli. Sofya marka çek al ve yüz kağıt havlusu gelecek, yüzlü paketi yirmi dört elli. Papia BioCare markasından tuvalet kağıdı geliyor, on ikili paketi yetmiş sekiz elli. Doğa leke çıkarıcı sprey gelecek, yedi yüz elli mililitrelik şişesi kırk dört elli. Son olarak Porçöz çok amaçlı sprey de gelecek, yedi yüz elli mililitresi kırk iki elli. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.